Fiyat?
1 kilo ablam 60 lira.
Burası 100 lira.
Evet.
Ha burası 60 lira.
100 lira 60 lira. Bunlar parmak üzüm.
Ha, göster bunları.
Şöyle göster şöyle ha.
Göster.
Antep fıstığından geliyorsunuz.
İsrail'den geliyoruz abi.
İnciriniz kalmadı mı?
İnce kalmadı.
He.
Ana ben incir diye geldim.
Neyse üzüm al artık. Güzelmiş ama elinize.
170 lira ablam burası. 170. Ver ablam.
Vallahi.
60 lira al oradan. 140 lira al.
Buran gel hele gel.
Siyah üzüm de mi aynı? 60 abi.
Dur teyzem al bunu da.
Burada mı 60 abi?
Duruyorsunuz ama yer bulamadıkça.
Yok. Bu ikinci haftadır buradayım.
He, geçen hafta şuradaydın.
Bir kez oraya durdum.
He.
Sabah erken gelirsen yer bulabiliyorsun.
He, zor.
Yoksa kalabalık.
Akşamdan buluyorlar artık yeri.
Evet, akşamdan geliyorsun hatta. Biz sabah geldik tabii.
Haftaya kurtuluyorsunuz Allah izin verirse.
Arkadaşım yardımcı oluyor.
He.
İnşallah daha güzel yardımcı olacağız insanlara.
Sayın Beyli, bu üzümlerden mi Sayın Beyli'nin?
Üzüm yok. Sayın Bey'in değil abi. Aşağıdan getirdim. Nöbete gelirken.
Ne kadar bunun kilosu?
75 lira abi.
75 lira.
Evet.
Domatesin ne kadar?
Domates Gürleşen abi. Domatesi 40 liraya veriyorum abi.
40 lira yerli domates değil mi?
Evet. Evet abi. Şöyle.
Sayın Beyli Gürleşen'in.
Evet. Evet. Domates 40 lira abi.
Reyhanların ne kadara?
Reyhan da 15'e veriyoruz abi.
Güzel güzel kokuyor maşallah. Biberler
Biber 50 lira abi.
50 lira.
Evet. Pırasamız var 40 lira abi.
40 lira.
Evet.
Kilosu tabi.
Evet evet. Ha, süs biberimiz var.
Yerli
Salatalık 30 lira. Biberimiz
karışık gibi biraz.
75 lira. Evet. Karışık acı biber.
He.
Süs biberi.
Şunlar da var. Ne bu?
Evet. Semizotumuz var.
Semizotu var.
Bu çok güzel bir şey. Aslında salatası çok güzel oluyor bunun. Yani salata yapılabilir, cacık yapılabilir.
Bizim bahçede de yetişiyor. He. Turşu yapılabilir.
Evet, turşu yapılabilir. Her şeyde faydalı. Gerçekten doğal, kalsiyum kaynağı.
Domatesin kaç lira?
Şey.
Domatesi 40 liraya veriyorum efendim.
Kantaronun nasıl sarı
Domatesin kaç lira?
Kantron, sarı kantron abi. Kantron.
gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Siz de gelmişsiniz. Antep'ten geliyorsunuz galiba. Üzümler Antep'ten geliyor. Bir iki haftadır. Ne kadar bu üzümlerin kilosu? 60 lira. Şu şekilde
Evet.
üzümlerimiz. Her hafta geleceksiniz bundan sonra.
Geleceğiz. Bizim bitene kadar her hafta geleceğiz.
Tufanbeyli pazarı bayağı meşhur oldu herhalde Türkiye genelinde.
Tanıtan en çok da gerçekten hani sizsiniz.
Aynen. Teşekkürler.
Hatta Orhan abiyle bile tanıştıran gene sizsiniz.
He. Balları çok güzel onların. Elhamdülillah. Kola çayını demek ki 50 lira.
Yok kardeşim 50 lira. 50 lira bizim Bozkır'dan.
Arttırıyorsun dediğim sayısını arttırıyorsun. Parasını demiyorum.
Sayısını arttırıyorum.
He. Satıyorsun bitiriyorsun.
Eyvallah, Tufanbeyli çayı benden sorulur. Bitti.
Bitti.
He.
Eve stok mu yaptın? Her hafta gidiyor musun sen bu?
Yok her hafta gitmiyorum. Bir defa gittim, stok ettim.
Eve yiyordum diyorsun yani.
Evde. Maşallah gölgesinde gölgelen bak otur.
He.
Gölgesine yat. Öyle şey de.
Daha güzel koku. Kokular güzel geliyor maşallah.
Çok güzel, çok güzel kardeşim.
He. Tamam bakayım.
Hakiki.
Daha çay.
Dertlere deva. Kara çay içmeyin. Baba dede çayı için. Bakın hakiki çay bu.
Gene Yeşilkent'ten ıspanakları getirmişsin maşallah. Bahçeniz büyük herhalde sizin.
700 metre bahçe.
He. Kaç lira bu ıspanağın topu?
30 lira.
30 lira. İyi, uygun da veriyorsunuz. Ispanağın kilosu, şeyin kilosu ne kadar?
250.
250 lira. Mor sarımsak, kırmızı.
Kırmızı sarı.
Yeşilkent'in. Şanlı. İki tane al al.
İki tane iki. Kız birini de orada çocuk yesin.
Börek yapan. Bu mevsimde ıspanak bulmak biraz zor.
Şu petekli balları da çıkar. Evet.
Nerenin balı bunlar?
Bu gezbeli balı.
Gezbel. Rakım kaç orada Gezbel'de?
2000, 1900.
1900. Maşallah balların da güzel duruyor. Şöyle. Güneşinden çekilin.
Organik.
Organik. Arı görmüş bal bunlar. Arının yaptığı ballar. Sahte markette satılanlar gibi değil dün.
Evet. Evet doğru, arıcıyık. Senede bir sefer sağarık. Günü gelmeden sağmak.
Evet. Ne kadara bunların kilosu? Süzme balın kilosu ne kadara mesela?
Süzme balımızın kilosu 350 lira.
350 lira.
Sır balıyla petek balımız da 450 lira.
Petek 450.
Güvenilir şekilde tüketilir. Herhangi bir şey yoktur yani.
Seni bulmak isteyenler her hafta Cuma pazarında Tufanbeyli'de bulabilirler.
Bulabilirler. Evet. Evet bulabilirler.
Değil mi?
Evet.
İsim ne senin?
Hasan Tekgöz.
Hasan Fekelisin.
Pekeliyim aslım. Evet.
Alsın. Farsağım diyorsun yani.
Farsam yani doğru.
Ha, öyle diyeceksin.
<laughs> Yıllardan beri ben
Varsak, farsak her şey diyorlardı.
15 yıldır beri Tufanbeyli'nin pazarına gelirim.
Evet.
Her sene satarım. 3 haftada bitiririm. Ondan sonra giderim. Güvenli şekilde de tüketirler ballarımı.
Kaç kovan arın var?
330.
330. İyi bakayım amca, eline sağlık. Şunlar da sır balı mı?
Sağ olun. Evet, sır balı bunlar.
Sır balı. Yani 450 lirada kilosu.
Evet, 450 lira kilosu.
Tamamdır abicim, elinize sağlık. Kolay gelsin.
Sağ
Ben buradakileri buraya diziyorum.
Ha. Köy yumurtası mı?
Evet, köy yumurtası.
Evet, çıkarttık.
Ne kadara bu nohudun şiniği? 500 lira. 8 kilosu. Yeni mahsul değil mi?
Yeni mahsul, katkıntısı yok, yerli nohut.
Ney bu? Cinsi Romanya mı diyorlar buna?
Yemeklik yerli nohut.
Tufanbeyli'nin yerinin nohutu yani.
Damlalı'nın yerli nohutu.
8 kilosu 500 lira.
Evet.
Almak isteyen Tufanbeyli Cuma Pazarı'ndan gelip teyzemden alabilir.
Evet.
Tamam bakın. Fasulyen de az kalmış zaten herhalde.
Yerli fasulyesi az kaldı, sonu bu.
Buna şimdi de 600 lira ama yeni mahsul çıktığında artar. Biberi de bitirmişsin.
Evet, bitti biberim.
Tamam bakın teyzem. Ne yapılıyor?
Parça satıyorum kiloluk.
Evet.
Nevresim yapılır. Yorgan yüzü, döşek yüzü, sergilik, her türlü mal var yani.
He. Nasıl alıyorlar bunu? Kilosuyla mı alıyorlar?
Kilo ile alıyorlar.
Ne kadar bunların kilosu?
160 lira.
160 lira şunun kilosu.
Evet evet. Seç al 160 lira.
İsteyen geliyor, tarttırıyor, alıyor.
He.
Seçip seçip beğenip.
Evet. Hoşuna giden alıyor.
Aynen.
Evet.
Tamam.
He.
Aynen. Yamanlı köyünün sarı kız mı?
Sarı kız.
Şöyle yeşil taze fasulye. Kilosu 60 lira.
Aynı. Hala değişmedi.
Tufanbeyli her hafta geliyorsunuz zaten.
Her hafta buradayız.
Normalde aynen.
Taze, daha dün toplandı.
Almak isteyen bu şekilde Cuma pazarından alabilir. Diğer türlü de köye gelip köyden de alabiliyor.
Orada internetten, Instagram'dan da sipariş verebilirler, arayabilirler.
Zaten biz sizi etiketliyoruz.
Pazar yerinin karşısına kuruyoruz.
Cumartesi günü de festivaliniz var. Orada da olacak mısınız?
He.
Fasulye festivali.
Bekleriz.
Aynen. Tamamdır, kolay gelsin. Bitirmişsin maşallah. He.
Elhamdülillah.
Sumağın var taze herhalde.
Taze yeni çıkık.
Bardağı ne kadara, kilosu ne kadara bunun?
Kilo 60 lira bardak. Pardon.
Ablam. Getirmişsin bu hafta.
Evet.
Neler getirdin şöyle bir.
Daha kekiği getirdim.
Ne?
Taze yeni toplanıp bardağı 50 lira.
Evet. 50 lira.
Sumağım taze yeni 60 lira.
Taze.
Kilo 600 lira.
Kilosu 600 lira.
Kantronlarım yeni bak. Yeni yapılır. 200, kırmızı kantron 250 lira.
Kırmızı kan.
Bulgurlar kendi bulgurlarımız var.
Boy boy bu. Şu iri bulgur, şu setik, çiğ köftelik.
Evet, 400 lira. Çiğ köftelik 400 lira çini, 50 lira kilosu. Bunun da 50 lira kilosu, 400 lira çini. Bu da pilavlık bulgur.
Evet.
Dövmemiz var, tarhanalık. 50 lira kilosu, 400 lira çini.
Kahranalık.
Taze yeşil mercimeğimiz var bak.
Evet.
800 lira çini, 100 lira kilosu. Çekirdeğimizin fiyatı aynı. 90 lira ay çekirdeği, 250 lira kabak çekirdeği, 200 lira cevizin kilosu, 600 lira beyaz fasulye, 800 lira da barbunya kilosu 100 lira barbunya.
Evet. Şimdi sana ulaşmak isteyen nasıl ulaşacak?
Vallahi 507 399 82 86.
Telefon numaranı söyle. Buradan arayıp isteyebilirler değil mi bu üründen? Kargoda yapıyorsun yani.
Yok.
O
117 kilo.
117 kilo.
117 kilo.
Kayseri'ye götürecek arkadaş.
Bunu izledin geldin buradan biber almaya geldin.
Ucuz olduğunu duymuş arkadaş daha koşarak geldi yanıma.
He. 17 lira kilosu.
Evet, 17 lira.
Tarla fiyatına ya.
Ne olacak?
Geçen yıl 20 liraydı. İlk çıktığında 25 liraydı.
Vatandaşımız faydalansın Tufanbeyli için her şey.
Ben de çukur uçlanayım.
He.
Ben de Tufanbeyliyim.
Şöyle salçalık biberleri de göstereyim bak aldı.
Herkes görsün.
Şimdi sana ulaşmak isteyen Tufanbeyli ve çevre ilçelerden nasıl ulaş?
0530 229 0146 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi salçalık biber satıyorsun. İlerleyen zamanda da salçasını yapıyorsun değil mi abi bunun?
İsteyene salçasını da gönderirim. Evet.
He. Bu numaradan ulaşabilirsiniz abi.
Aynen. 0530 229 0146 telefon numarasından bana
Açık mı getir? 700 gramı 100 lira. Bu sene nasıl başladıysak öyle. Millet diyor ki ne diyeyim bir kilo de.
Küçüğü 700 gram, büyüğü 1 kilo. Doğru mu?
Ekime kadar, tarlayı bozana kadar devam.
Tarla nerede tarla? Onu da söyle.
Kadirli'de, Kadirli'de.
Kadirli'nin bunlar. Bamyalar. Her hafta taze getiriyor zaten.
34 numaradayız artık.
34 numara.
He.
İyi bakın.
Eskimez gıda, 34 numarada.
Tamam amca.
Taze bamya.
Bazılar numaranı istiyor senin.
He.
Numara.
544 885 98 98 eskimez.
Tamamdır.
Şu 250 lira. Buyur abla.
400 lira, 200 lira.
Tamam al ablam. Beğendiğin poşet al ablam.
Yumurtalar ne kadara?
He?
Yumurtalar ne kadar?
Yumurtalar 30 tane 150.
30 tane 150.
Köy yumurtası. Bereket versin.
Misin maşallah?
Getirdim Yusuf'um, getirdim işte.
Petek ballar, sır balı.
Aynen.
500 lira onun kilosu değil mi?
500 lira petan kilosu.
Şöyle göstereyim. Süzme bal 400.
400, tenekeyle alana 300.
27 kilo gelir.
27 kilo, 700 gram, 750 gram geliyor. 750'sini gramını almıyor. 27 kilo olarak net.
Veriyoruz. Tenekeyle alımda.
300 liradan, 300 liradan tenekeye alan, tenekeyle alan.
He. İsteyen de şu numaradan ulaşabiliyor.
Aynen.
Orhan abinin eşi zaten.
Aynen. Yamanlı da, Yamanlı balı.
He. Petek 500. Sırbalı 500.
Evet, sırmalı kalmadı artık, az kaldı.
Süzme de 400.
Süzmede 400.
Tamam bakın pazarınız olsun.
Tenekeyle alan 300.
Şu şekilde tenekeyle alımda süzme bal 300 lira kilosu. Telefon numarası da burada bakın.
Taze bamya, taze bamya.
El salla dedi oğlum. Görüyorsun sen.
Liraya düştü Konya Ereğli malı, son postalar.
He.
Ondan sonra 20 lira bugün.
Kilosu ne kadar bunun? 20 lira.
Ha. Patates soğan var bugün kampanyalı 10 lira kilosu.
10 lira kilosu.
Ha, duyan duymayan haber versin.
Soğan şunlar bakın.
Soğan bunlar, torbalı onlar açık.
Patates de bunlar.
Aynen patates de bunlar. Yerli patates 10 lira kilosu.
Patates. Yen. Nerenin patates?
Ayvat köyünün.
Ayvadın. Bir tutam.
Aynen soğan da aynı Konya Ereğli'nin.
Şu şekilde.
10 lira kilo.
10 lira.
Aynen. Lira. Kampanyalı. 20 lira yenge domates.
10 lira.
20 patates soğan 10 lira.
He. Şaşırıp demiyor ama.
Şaşırma ha. Kampanyalı bugün 10 lira patates soğan 10 lira 10 lira. 20 lira.
Kalmıyor. Dökme, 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 lazım olur. Bir tane.
Bakma.
Bak oradan şuraya geliyorsun. Değirmenin içine kadar geliyor.
Bacanak, isim hala. Ha, ben senden ya ben senden bir gıdam isteyeyim gene.
Aynısı. Ha.
He.
Bacanak ben o zaman ne derim?
Halil kamera ne oldu Halil? Kamera ne oldu sen çıkıyorsun pazara kalan?
Bir şeyler alayım da geleyim ya şimdi giderim ya.
He. Pazarcı oldun yani.
İşte yüze kadar burada inşallah. Görüşemedik.
Allah Allah.
Yusuf Bey hoş geldin. Yusuf Bey kardeşim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Pazarınız olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol güzel kardeşim.
Hayret.
Hasan orada hemen kurtulma gelsin. Baytar git. Öldüreceğim baytar gitsin. Baytar
İçinde var.